Merhabalar arkadaşlar, hepiniz evime kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yine günlük fal açılımı yapacağız. İnşallah iyisinizdir canlarım benim. Öncelikle sizin bir hatırınızı sorayım. Evet, hadi bakalım güzel niyetlerimizi, dileklerimizi tutalım. Güzel enerjilerinizi gönderin. Hadi birlikte güzel bir fal bakalım. Alın kahvelerinizi, siz kahvelerinizi yudumlarken ben de size fal bakayım. Evet, ee, burada bak arkadaşım. Şurada küçücük bir aydınlık kapı açılmış senin için. İki yol arasında kalmışsın. Yani iki tercih yapman gerekiyor. Bu tercihlerden birisi sanki böyle kısmetlerle ilgili. E, yani şöyle bir durum olabilir. E, bir yere gitmeye karar veriyorsun ama e, bir tarafta huzur, bir tarafta sanki maddi zenginlik var gibi görünmüş. Ama iki yolun arasında da kalmışsın. Ne tercih yapacağını bilemiyorsun. E, iki arada bir deredesin yani. Eğer bu yolun e, bir tarafta tarafına gitmeye karar verirsen orada biraz maddi zenginlik gibi bir durum çıkmış. Ama diğer tarafı tercih edersen de orada da bol bol huzur çıkmış. Yani diğer tercih edeceğin yoldaki maddi e, açılardan rahatlaman için senin biraz çaba göstermen gerekiyor gibi görünmüş. Şurada bir kocaman bir aydınlık var ve bu bu yaşayacağın olaydan bir ay gibi bir zaman sonra da uzun bir yolun var. Uzun temiz yolun, bak sonu temiz aydınlık çıkmış yolunun. Bir bayandan dolayı biraz sıkıntılar yaşayabilirsin. Belki de yaşıyorsun bile. Bak, görünüyor mu acaba arkadaşlar? Yani saçının saçları bile çıkmış. Sanki böyle kabarık saçlı, dudakları falan böyle öne çıkık gibi çıkmış. Uzun boyunlu bir bayan bu. Bu bayandan dolayı biraz sıkıntı, biraz sıkıntıların var gibi görünmüş ya da sıkıntı yaşayacaksın gibi görünmüş. Böyle burnu, e, burnu havada, kendini beğenmiş kibirli bir bayan yani bu. Evet, açalım bakalım fincanımızda neler çıkmış. Evet. <clears throat> Bakın yakında sıkıntılarımızdan inşallah sıyrılacağız. Bak sıkıntılarımızı böyle bir yerlere doğru toplamışız. Ama bak senin e, bu sıkıntıları tekrar tekrar yaşama sebebin e, çöz, çözümleme, yani hani böyle bir problem yaşıyorsun ama o problemi çözümlemiyorsun. Yani böyle üstünü küllendirip bırakıyorsun ve bundan dolayı da bu hep tekrarlıyor gibi çıkmış. Yani böyle hane içinde belki eşinle ya da böyle sevgilinle aranızda bir takım sıkıntılar oluyor ama bunları hiç sonuca erdirmiyorsunuz. Hep bir yere kaldırıyorsunuz, hep bir yere kaldırıyorsunuz ve bu sıkıntılar, bu problemler sürekli tekrarlayarak devam ediyor gibi çıkmış.
Evet, yani halının altına süpürdüğümüz her şey ileride karşımıza yeniden çıkıyor gibi. Şurada bir kalabalık var. Sanki böyle hane içine, hanenin içine, yani haneye yakın bir zamanda bir kalabalıkla ilgili haber geliyor. Sanki böyle bir, bak böyle var ya, nasıl bir şey biliyor musunuz? Böyle birilerini havaya atıp tutuyorlar sanki. Ee, böyle hani nişan düğün gibi değil de başka bir tür kalabalık gibi görünmüş. Yani acaba birilerini mi yolcu edeceksiniz? Bunun gibi bir kalabalık mı? Böyle bak böyle eğlenenler, oynayanlar falan çıkmış. Böyle davullu zurnalı bir kalabalık. Hemen yakın zamanda gibi görünmüş arkadaşlar. Bir ay ya var ya yok gibi. Evet, bir evle ilgili sıkıntılarınız var. Sanki bir adağınız var, bir adak kurbanı adamışsınız bu evle ilgili. İşte bir ev olayınız varmış, bu olursa işte ben şunu adadım, şunu yapacağım gibi bir şey söylemişsin. Ee, böyle sıkıntılarının üzerinde duruyor. Bak şurada yine bir as, hani böyle bir, nasıl söylesem ya, burada var ya bak bir fil çıkmış. Böyle e, hortumunu yukarı doğru kaldırmış. Hortumun onun üzerinde bir kalabalık var. Yani kısmette güzel bir kalabalık çıkmış. Belki bir iş ortamı gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Belki iş ortamında yaşayacağım bir yükselme gibi ya da böyle bir maaşına alacağım bir yükselme gibi bir şey de olabilir. Böyle ev halkı olarak çok sevineceksiniz buna. Bak deminki burada çıktı ya bunun altında, o bayan burada da çıkmış. Demek ki bu bayan senin iş ortamında ve onun adında N harfi var gibi görünmüş. Bak gayet ukala, kendini beğenmiş, böyle burnu havalarda. E, belli ki ben onu küt saçlı gibi görmüştüm ama saçını böyle yukarıdan bağlamış da olabilir. E, ama sen bu bayandan bak, evet bu bayan böyle anlattığım gibi ama sen sanki bundan bir fayda göreceksin. Evet, bugüne kadar kimseye faydası dokunmamış ama sen bundan bir fayda göreceksin. Hani belki senin e, kendi açısından kötülük e, yapmış bile olabilir ama o sana tam tersi etki yapacak. Sana bir iyilik gibi gelecek. Burada bak, burada bir şahlanmış at var. Sanki böyle hani e, dönme dolaptaki at var ya, bak onun altındaki şeyi bile çıkmış. E, bak burada bir şahlanmış at var ve sen o atın sırtında çıkmışsın ve elini böyle yukarı doğru kaldırmışsın. Bir e, başarı elde etmişsin ve atının kafasının üstünde de balık var. Çok güzel kısmetlerin var ve kısmetlerin inşallah peş peşe gelecek. N ya da V harfi çıkmış burada. E, bu iki harf adının içi mesela Nevin olabilir belki. Böyle bir isim olabilir ya da bilmiyorum ki belki Veli olur ya da Ne bileyim Necati olur, böyle bir şeyler olabilir. Bu isimlere bir dikkat et bakalım. Burada sen bir şeylerle uğraşırken böyle üzerine doğru eğilmiş biri çıkmış bak. Ee, belki çok şakacı bir arkadaşım var. Böyle sen e, bir şeyler yazıyorsun çünkü böyle yazı yazar gibi çıkmışsın ve o senin üzerine eğilir gibi çıkmış. Belki çok şakacı bir arkadaşım var. Hani böyle e, böyle en mutsuz an, olduğun anda yanında görmek isteyeceğin insanlar var ya, çok iyi bir dostun, çok iyi bir arkadaşın ve seni her zaman böyle sıkıntılarından böyle seni rahatlatan iyi bir arkadaşın var. Bununla ilgili de bunun hayatında da bir takım gelişmeler var. Bak aslında böyle evet şakacı bir insan ama aslında böyle üzgün de birisi. Yani belli, ne kadar belli etmese de geçmişte yaşadığı bazı böyle sıkıntılar var ve bunları da sen biliyorsun aslında. Ama böyle hani en e, şöyledir ya, en çok gülenler en büyük sıkıntıları yaşamışlardır ya, böyle bir durum var bununla da ilgili. Hem seviyorsun hem de onun bu yaşadığı sıkıntılara üzülür gibi çıkmışsın. İki kısa yola gideceksin. Yollardan bir tanesinden temiz güzel bir haber gelecek. Bak orada bir horoz çıkmış. Bekar arkadaşım senin için bir damat, bir damat haberi. Hani böyle görücü gelmesi falan gibi bazı olaylar olur ya, onun gibi bir haber geliyor hemen yakında. Böyle aman Allah'ım sen çok sinirleneceksin buna. Çünkü senin birlikte olduğun biri var. Asla ama asla istemiyorsun. Ama e, belki bir, bir görsen belki de hoşuna gidecek gibi de çıkmış yani, bilemiyorum. Senin için de hayırlısı neyse o olsun. Burada elleri kolları dolu bak. Elleri kolları dolu gibi bir birisi çıkmış. Belki bu e, görücü olayıyla ilgili olabilir. Böyle bak gene şimdi bak burada gene e, böyle çıkmışsın karınca gibi, gene burada antenlerin var senin. Yani antenlerin var demek belki de her yerden sana bir haberler geliyor. Yani sen ilgilenmesen bile böyle etrafında dönenlerle ilgili bir şekilde bir haberler sana geliyor yani. Belki de bu demek olabilir. Bak öyle kucağında var ya böyle parça parça bir yerlerden gelecek olan paraların var. Beklediğin paraların var. Bir belki ufak tefek bir işler yaptın, oradan gelecek olan paraların var. Paraların yola çıkmış geliyor. Bu paralar seni çok rahatlatacak. Hiç endişe etme. Evet böyle aydınlık, temiz bak. İş arayan arkadaşım işin hazır. Bak burada bir sürü yollar. Bir sürü iş görüşmelerine gitmişsin. Hepsinden belki olumsuz sonuçlar almışsın. Böyle üzülmüşsün. Hani bu nasıl olacak, ben bir türlü iş bulamıyorum gibi kendini de evham yapmışsın. Ama var ya böyle artık en umutsuz olduğun zamanda, en dibe vurduğun zamanda hani olmuyor olmuyor o kadar üzülüyorsun falan ya, bak burada üç rakamı çıkmış.
Ee, üç rakamı çıkmış. üç vakte kadar böyle sen bu iş baktığın geri dönerken e, öyle bir şey olacak ki böyle bir göreceksin bir iş yapma. Böyle göreceksin bir iş kısmeti, hemen ona koşup kapacaksın onu sen. İnşallah kısmetin açık. Ay burada çok böyle kötü yüzlü böyle kurt gibi e, böyle kurt gibi sansar gibi böyle senin düşmeni bekleyen biri var yani ben bilmiyorum bu kim. Sen bir düşsen saldıracak sana ama sen o kadar güçlüsün, o kadar dik duruyorsun ki e, düşmüyorsun. Bak böyle var ya seni A, L harfleri çıkmış burada. Sana böyle her şeyinde kötü yorumlar yapan, her şeyinde böyle seni eleştiren. Mesela en basitinden biriyle ilgili bir yorum yapıyorsun. Ya bu da işte böyle böyleymiş diyorsun. E sen nasılsın sanki gibi bir karşıdan bir yorum görüyorsun. Hayatında böyle bir insan var. Yani sürekli seni yarama, yaralamaya çalışan, böyle laflarıyla sözleriyle seni yıpratan bir insan var. Ha sen bunun çok güzel ağzının payını veriyorsun. Çok güzel ağzının payını veriyorsun ve senin böyle senin söylediklerinin yarısını bile düşünemeyen bir insan belki de bu. Çok güzel de ağzının payını veriyorsun ama asla adam olmuyor yani. Gene de söyleyeceğini söylüyor. Böyle aslında bu yaptıklarıyla seni kendisinden soğutuyor. Başka da bir şey değil ama gene de ağzı dili durmuyor yani. Böyle kendince kendini bir yerlerde görüyor belki de. Artık bu kimse bilmiyorum. Uzun boylu, zayıf bir erkek çıkmış. O kafasına böyle var ya kocaman bir balığı sırtlamış getiriyor gibi çıkmış. Bu erkek böyle e, bu erkek uzun boylu zayıf olan erkeğin elinde bir telefon çıkmış. Bir yerlerle sürekli bir görüşmeler yapmaya çalışıyor. Böyle bunun bir hastane olayı var galiba. Böyle bir hastane olayı var. Şurada hastane binası gibi bir şey çıkmış. Böyle bir hastane olayı var da onunla ilgili uğraşır gibi çıkmış. Bak kendini çok yalnız hissediyor. Eee, kendini böyle çok yalnız bırakılmış gibi hissediyor. Yani böyle etrafındaki insanlara belki derdini anlatıyor ama e, kimse de ona derman olamıyor gibi. O da biraz yalnız kalmış gibi hissediyor kendini. Ama aslında yalnız değil, hiç merak etmesin. Bak arkasında var yani arkası var. Burada bir tek taş yüzük çıkmış. Ee, yakında güzel bir evlenmek teklifi alabilirsin. Bak bir ilişkiye başlamışsın. Bekar olan arkadaşım için söylüyorum. <laughs> Evli olan için değil. Bekar arkadaşım bir ilişkiye başlamışsın. Yakın zamanda böyle e, yani böyle bu insan çok iyi gibi görünüyor. E, sen böyle diyorsun ki ya bu kadar iyi bir insan olabilir mi? Nasıl yani bu böyle benim her dediğimi yapıyor, her dediğimi evet diyor. E, ama şunu unutma ki Evlenmeden hiç kimsenin gerçek yüzünü göremiyorsun. Evet, bir e, burada bir tek taş yüzük çıkmış. Bir evlenme teklifi alabilirsin ama çok iyi düşünmeni tavsiye ederim. Çünkü aynı eve girdiğin zaman o çok e, anlayışlı, o çok iyi insanlar, çok böyle mükemmel olan insanlar bir anda değişebiliyorlar. Aileler işlerin içine girdiği zaman e, maalesef ki her şeyi berbat edebiliyorlar. İyi düşün, araştır, ondan sonra karar ver. Burada senin için bir vakit görünmüş. Bak, e, bir kalp çıkmış burada ve bu bir haber, bir gönül işiyle ilgili bir haber, aranızda küslük, kırgınlık olan biriyle birinden uzun zamandır ama böyle o kadar uzamış ki çok uzun zamandır bir haber bekliyorsun ve bu haberin gelmemiş. O insan işte biraz kendini bir şeylerle oyalamış falan ama şu anda kafası dank etmek üzere. Ya böyle ne oldu? Çünkü başka bir başka e, belki ilişkilerin içine girdi, onları da denedi ama olmadı. Hiçbirisi senin gibi olmadı. Haber geliyor. Hemen böyle uçuyor, böyle kanatlanmış geliyor haber. Sen de zaten birileriyle bu, bu kişiyle ilgili birileriyle e, konuşmalar falan yapmışsın. Aslında bunun sinyallerini de almışsın yani. Az kalmış arkadaşım, biraz daha sabır. Şurada bir topluca eşyalar üst üste yığılmış bekliyor. Böyle bir taşınma olayı gibi bir şey, e, taşınmak isteyen arkadaşım, senin için de bir taşınma olayı gibi bir şey çıkmış ve kısmetli çıkmış. Bak çok güzel. Bir yola gidecek olabilirsin. Sanki böyle bulunduğun yerden biraz uzak bir yere taşınacaksın gibi görünmüş ama yolun temiz, aydınlık. Biraz da tabağımıza bakalım. Vallahi burada atı yakalamışsın, böyle hem üstüne binmişsin. İnşallah muradına ereceksin. Ne oldu? Evet. Evet, kendini böyle çok sıkıyorsun, bunaltıyorsun, bir rahatlıyorsun, bir sıkıntıların üst üste yığılıyor. Yani birileri bir şeyler söylüyor, bunalıyorsun, daralıyorsun. Hepsi geçecek. Sen yeter ki sen kendini mutlu et. Yeter ki sen kendini mutlu etmeyi bil. Burada merdiven basamakları çıkmış. Bu basamak, bu basamak, basamak diyorum. Bu basamakları inşallah teker teker tırmanacaksın ve böyle zirveye ulaşacaksın. Sen aslında başkasının yanında çalışmak istemiyorsun. İstediğin şey kendi işin. Yani bazen diyorsun ki bir kendime bir ortak bulsam da şöyle en azından kendim yapabileceğim ufak bir yer açsam ne kadar güzel olur. Hem başkası, başkasının yanında çalışmamış olurum hem de kendi işimi yapmış olurum gibi düşünüyorsun. Ama sen böyle çok güzel hayallerin falan var ama bir türlü bu e, birlikte iş yapacağın insanı bulamamışsın. İnşallah Rabbim yakın zamanda karşına çıkartır. O güzel hayallerini de gerçekleştirebilirsin.
Burada yeni bir oluşum çıkmış. Bak burada minik bir at çıkmış. Yani böyle muradına gideceğin yolda bir doğum başlamış. Sanki böyle e, o aradığın ortağını da bulacaksın. O işleri de böyle biraz evet sancılı olacak, biraz uğraşmalı olacak ama eninde sonunda yapacaksın sen bunu. Az kalmış. Burada bir Ş harfi çıkmış. Sanki baş harfi Ş olan birinden e, ya çok uzun zaman, o kadar uzun zamandır görüşmemişsin ki bununla, bu kimse artık. Sen bunu neredeyse unutmuşsun bile. Yani bu artık asla biz görüşemeyiz, asla konuşamayız gibi düşündüğüm biri ama bundan sana haber var. Bak yakında. Belki de bir yerde karşılaşacak bile olabilirsiniz. Burada bir erkek çıkmış, elinde valizi var. Bu bir asker. Ya gidiyor ya geliyor gibi çıkmış bak. Ama sanki geliyor gibi çıkmış, yolu bu tarafa doğru dönük. Ve onun kafasının üstünde de bir tane e, belki sevgilisi vardır. Onun kafasının üstünde de o çıkmış. Yani böyle askere gideyim geleyim, ben işte bununla bir e, bir yuva kurmak istiyorum falan gibi bir düşünceler olabilir bu. Şurada da bir haberim var. Güzel temiz haberlerin geliyor inşallah. Evet bak burada büyük bir silah çıkmış. Ses getiren güzel büyük bir haber gelecek. Böyle var ya, herkes o kadar şaşıracak ki senin bu haberlerine. Yani senin bu kadar yükselebileceğini kimse düşünmemiş ama çok güzel bir yükselme yaşayacaksın. Artık ne iş yapıyorsan onunla ilgili bayağı büyük bir yükselme var. Bak bir rüya görmüşsün. O rüyanın çok etkisinde kalmışsın. Kaç zamandır birilerine yorumlat, yorumlatsam diye düşünüyorsun. Kendin yorumla, en güzel şekilde yorumla. Çünkü rüya ve fal nasıl yorarsan öyle çıkar arkadaşım. Başkasına yorumlatma, kötü yorumlayabilirler. Kötü şekilde e, o gördüğün rüyayı kötü şekilde yaşamanı istemem. Aç suyu anlat, güzel güzel anlat. Burada bir sekiz rakamı çıkmış. Sen böyle elinin üstünde tutuyorsun sekiz rakamı. sekiz vakti, belki de sekizinci ay olabilir. Bak burada bir olumlu, çok olumlu gelişmeler var. En geç sekizinci ayda belki her şeyin çok güzel bir şekilde yoluna girdiğini ve böyle her şeyin aydınlandığını, temizlendiğini göreceksin. Hayatındaki zararlı olan insanları hayatından atıyorsun. Böyle hayatına yeni dostlarla ve güzel bir şekilde devam ediyorsun gibi çıkmış. Bak burada iki pencere çıkmış. İki pencereli böyle bir ev çıkmış. Bu ev çok sıkıntılı bak. Bu kadar sıkıntının içinde ki ama inşallah böyle bu sıkıntılı zamanların hepsi geçecek gidecek ve böyle güzel, temiz bir zamanlara gireceksin. Az kalmış. Burada bir balta gibi bir şey çık- çıkmış, böyle vurup kesip atacaksın her şeyi. Her şey senin için inşallah çok güzel olacak. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinizi gerçekten çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.